Kazanan takım da bu takım. Bunu kaybeden de biziz. Biz bunu kaybettiğimiz için bugün kötü takım olmadık. Bugün atışları yapamadık. Herkes elinden geleni gerçekten yaptı. Buraya gelen herkes her ortaya koydu. Bugün olmadı. Canımız sağ olsun. Ama bu bizi kamçılasın. Bir sonraki oyuna çıkıp yine gereğini yapalım. Tamam mı? Gel buraya bir tane Survivor çekelim.
Gel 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 gel.
Hadi gel takım ya gel. Hadi.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi. 1, 2, 3, Survivor! Bakın onlar atış stratejisi belirlemede ya da parkur stratejisinde iyiler.
Alttan at, alttan at dediler.
Reşat çok akıllı bir adam.
Evet.
Bir kişi, kulağı iyi olan bir kişi oraya yakın olsun ve bunu erken çözelim.
Benim kulaklar hiç duymuyor.
Sen yap bunu.
Ben duydum ama yarım yamalak duyuyorum. Gelip size söylüyorum. Kimse beni iplemiyor gerçekten. Geliyorum bak oradan sağa dön diyorum. Bir şey de diyorum. Mesela kimse duymuyor beni.
Dinleyelim abi vezirimizi.
Biz kendi fikirlerimizi veriyoruz çünkü ortaya. Şu tarafın.
Yok yok
Ha bir
Ama işte onlar hep
biliyorum.
de bir yandan da
bizden daha